Milyonlarca ihtiyaç sahibine ulaştılar, et girmeyen hanelere et ulaştırdılar. Mazlum ve mağdurların umudu oldular efendim. Kurban Bayramı'na sayılı günler kala Türkiye Diyanet Vakfı'nın yardım faaliyetleri de yoğunlaştı.
Milyonlarca ihtiyaç sahibine ulaştılar, et girmeyen hanelere et ulaştırdılar, mazlum ve mağdurların umudu oldular.
üç milyon civarında kurban kesilip ihtiyaç sahiplerine dağıtıldı. Hamdolsun diyoruz, şükürler olsun.
Türkiye Diyanet Vakfı bu yılda faaliyetlerini yoğunlaştırdı.
İnşallah çabamız var, gayretimiz var. Bağışları bekliyoruz ve yetmiş beş ülkede inşallah hem kesimi yapacağız hem dağıtımı yapacağız. Ayrıca da memleketimizde Edirne'den Kars'a kadar il ve ilçelerimizin hepsinde kurban dağıtımı olacak.
Her sene olduğu gibi bu senede mazlum ve mağdur coğrafyalar unutulmadı.
Veren kişinin Allah'ın rızası için verdiğini, alan kişinin de dua ederek Ya Rabbi kurbanda var et gelsin dediğinde o duanın kabulüne vesile olduğumuz için Cenab-ı Allah'a şükrediyoruz.
Türkiye Diyanet Vakfı yirmi yedi yıldır olduğu gibi bu yılda kurban ibadetini gerçekleştirmek isteyen vatandaşların yanında olmaya devam ediyor.
Geçen yıl hamdolsun beş yüz elli yedi bin civarında bir kurban hissesi kesilmiş olduk. Bu yılda hedefimiz inşallah onu geçmek.
Kurbanın bir paylaşım ve yakınlaşma olduğuna dikkat çeken vakıf yetkilileri vekaletin önemine de dikkat çekiyor.
Ricamız şu, artık son günler kaldı. Bir an önce yatırsınlar ki biz de o bağışları onların istediği şekilde ya yurt içine ya da yurt dışına gönderelim ki yurt içine kardeşlerimiz bize emanet verdiklerinde bin yüz yirmi beş liraya ben yurt içinde kesmek.
Kurban vekaleti internet üzerinden ya da herhangi bir müftülükten verilebiliyor.